Almancayı Keşfet serimizin başından beri birlikte uzun bir yol kat ettik. Almancanın sadece bir vize zorunluluğu olmadığını, kariyerinize, bilime ve sanata açılan bir kapı olduğunu gördük. Sadece Almanya'da değil, tüm dünyada ne kadar etkili bir dil olduğunu keşfettik. Lego gibi birleşen kelimelerle, kendine has cümle yapısıyla onun iç mantığını anlamaya çalıştık. Türkçe ile olan ortak kelimelerimiz ve atasözlerimizle aramızdaki sıcak bağı hissettik. Alman kültürünün dile yansıyan kodlarını çözdük. Selamlaşma adetlerini öğrendik. Başarılı bir öğrencinin zihin yapısını ve medyayı nasıl bir öğrenme aracına dönüştürebileceğimizi ele aldık. Artık bu yolculuğun en önemli durağındayız. Sizin durağınız. Bu bölümde tüm bu bilgileri bir araya getirerek sizin kişisel Almanca hikayenizi yazmaya başlayacağız. Her büyük yolculuk net bir hedefle başlar. Sadece Almanca öğrenmek istiyorum demek pusulasız bir gemiyle okyanusa açılmaya benzer. Rüzgar sizi bir o yana bir bu yana savurur ve bir süre sonra motivasyonunuzu kaybedersiniz. Oysa net bir hedef sizin pusulanızdır. Fırtınalı günlerde bile size doğru yönü gösterir. Bu yüzden şimdi sizden bu serinin en önemli görevini yapmanızı istiyorum. Kendinize net bir hedef belirlemenizi. Bu hedef sizin kişisel motivasyon manifestonuz olacak. Örneğin, ben şu kadar süre içinde şu özel amaç için Almanca öğreneceğim gibi net bir cümle kurun. Bu cümlenin gücünü küçümsemeyin. Gelin birkaç örnekle bunu somutlaştıralım. Belki de cümleniz şöyledir. Ben Ayşe, altı ay içinde Almanya'daki torunumla parka gittiğimizde onunla Almanca şakalaşabilmek için Almanca öğreneceğim. Ya da ben Ahmet, bir yıl içinde mesleki denkliğimi alıp Almanya'da bir mühendis olarak çalışabilmek için Almanca öğreneceğim. Veya ben Elif, dört ay içinde Goethe A bir sınavını başarıyla geçip aile birleşim vizeme başvurabilmek için Almanca öğreneceğim. Gördüğünüz gibi her hedef kişiseldir, duygusaldır ve son derece güçlüdür. Hedefiniz ne kadar net ve sizin için anlamlıysa zorlandığınızda pes etme olasılığınız o kadar azalır. Şimdi bir an durun ve kendi hedef cümlenizi düşünün. Mümkünse bir kağıda yazın ve çalışma masanıza her gün görebileceğiniz bir yere asın. Bu cümle sizin neden sorunuza vereceğiniz cevaptır. Hedefinizi belirledikten sonraki adım, bu büyük hedefi küçük yönetilebilir parçalara ayırmaktır. Bir dağın zirvesine bakarak tırmanamazsınız. Her seferinde sadece bir sonraki adımınıza odaklanarak tırmanırsınız. Almanca öğrenmek de böyledir. B bir seviyesine ulaşmak büyük bir hedeftir. Ama bu hafta Almanca'da kendini tanıtmayı öğrenmek küçük ve ulaşılabilir bir hedeftir. Haydi Almanca nokta com'daki derslerimiz size tam olarak bu yapıyı sunmak için tasarlandı. Her ders, her modül o büyük hedefe giden yolda attığınız somut bir adımdır.
Unutmayın, bu adımları atma hızınız tamamen sizin motivasyonunuza ve odaklanmanıza bağlı. Yeterli odaklanma ve düzenli çalışmayla bir ay gibi kısa bir sürede A bir seviyesini başarıyla tamamlayan birçok öğrenci olduğu gibi, motivasyon eksikliği ve düzensiz çalışma nedeniyle bir yıl geçmesine rağmen hala A bir seviyesini geçemeyenler de vardır. Seçim sizin elinizde. Bu uzun yolculukta motivasyonunuzu korumak için kendinize küçük ödüller belirleyin. Bir modülü bitirdiğinizde kendinize bir kahve ısmarlayın. İlk Almanca kitabınızı okumayı başardığınızda sevdiğiniz bir filmi izleyin. Küçük zaferleri kutlamak büyük zafere giden yolda enerjinizi yüksek tutar. Ve en önemlisi, bu yolculukta yalnız olmadığınızı asla unutmayın. Almancayı Keşfet serimizin sonuna geldik. Ancak sizin asıl yolculuğunuz şimdi başlıyor. Ve bu yolculukta biz Haydi Almanca ekibi ve sizin gibi hedefleri olan binlerce öğrenci her zaman yanınızda olacağız. Şimdi ilk ve en somut adımı atma zamanı. Bu bölümün altındaki yorumlar kısmına veya web sitemizdeki topluluk forumuna az önce oluşturduğunuz o güçlü hedef cümlenizi yazın. Diğer insanların hedeflerini okuyun. Onların hikayelerinden ilham alın ve onlara Almanca bir başarı dileği bırakın. Viel Erfolg, yani bol şans. Bu küçük eylem sizi pasif bir izleyici olmaktan çıkarıp birbirine destek olan büyük bir ailenin aktif bir üyesine çevirecek. Artık Almancanın ne olduğunu, neden önemli olduğunu ve bu yolculuğa nasıl başlayacağınızı biliyorsunuz. Zihinsel olarak hazırsınız. Kendi hikayenizi yazmaya hemen şimdi başlayabileceğiniz ve hiç kayıt gerektirmeyen tamamen ücretsiz A bir kursumuzla ilk adımı atın. Almancayı Keşfet serimizde bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Serinin devamı, tüm ders içeriklerimiz ve ek kaynaklar için sizleri Haydi Almanca web sitemize ve sosyal medya kanallarımıza bekliyoruz. Hoşça kalın.